Hastalıkların çoğu nazardandır. Nazar deveyi kazana, adamı da mezara sokar. Özellikle kanser hastalığının nazarla alakası çoktur. Bununla beraber ailedeki huzursuzlukların ve boşanmaların, hem ruhi sıkıntı ve depresyonların da nazarla alakası çoktur. Bu yüzden insanların ve cinlerin nazarlarından kendimizi korumamız lazım. Korunmak için size tavsiyem her gece yatarken on bir kere Felak ve Nas suresi okuyun. İkincisi, size nazar değdiğinden şüphe ediyorsanız yirmi gün boyunca her yatsı namazından sonra beş Fatiha suresi, altı Ayetel Kürsi okuyun ve yorum bölümüne yazdığımız şekilde abdest alın ve on beş gün boyunca yine yorum bölümüne yazdığımız duaları her sabah namazından sonra yapın. Son olarak biz de teheccüd vakti nazar duası yapacağız. Katılmak isterseniz adınızı yorum bölümüne yazın ve videoyu beğenip paylaşın. Rabbim hepimizi kötü nazarlardan muhafaza etsin.